Şimdi Lübnan ve Yahudi varlığı arasında bir ateşkes anlaşması imzalandı. Ateşkes aslında İran'ın Lübnan Partisi Hizbullah'ın Litani Nehri'nin kuzeyine çekilmesini içeriyor. Birçok maddesi var ama genel olarak Hizbullah üzerinden tasarlanmış bir anlaşmaya benziyor. Ayrıca Yahudi varlığı da aslında Lübnan'daki hiçbir hedefe saldırıda bulunmayacağını içeriyor bu anlaşma, ama bu anlaşma imzaladıktan sonra birçok kere saldırı haberleri de geldi. Yani bu anlaşma bir yükümlülüğü yok diyebiliriz. Gerçek bir ateşkes anlaşması değil. Sadece Hizbullah hedeflerinin Yahudi varlığının istediği yere çekilmesi konusunda bir anlaşma diyebiliriz. Bu anlaşma ne anlama geliyor? Ne amaçlıyor sizce hocam?
Buna anlam verebilmek için öncelikle meselenin biraz altyapısını tekrar hatırlamamız gerekiyor. Çünkü olaylar zincirinin bir parçası olarak devam eden bir süreç bu. Hatırlarsanız Yahudi varlığı Gazze'ye saldırdığı zaman geçen yılın Ekim ayından itibaren ne Hizbullah'taki İran Partisi ne İran'ın kendisi herhangi bir tepki göstermedi. Sadece izlemekle yetindi. Ve uzun bir süre bu durum devam etti. Ta ki Yahudi varlığı savaşı genişletmeye, kuzeyde bir cephe açmaya kalkışıncaya kadar. Bunun sebebi de Gazze'deki tıkanmışlığını bir şekilde aşmaya çalıştı. Çünkü Gazze'de yürütmek istediği <clears throat> kara harekatı istedikleri gibi ilerlemedi. Çok ciddi kayıplar verdiler. Bunun üzerine sadece hava bombardımanlarıyla şehri tamamen tahrip etmek, halkın yaşamını daraltmak şeklinde bir politika izlendi. O sıkışmışlığı, 150 tane esirin kurtarılamamış olması gibi hezimetleri bertaraf edebilmek, iç kamuoyundaki baskıları hafifletebilmek için yönünü Lübnan'a dönmüştü ve İran adeta bir yem gibi Hizbullah'ı İsrail'in önüne atmıştı. Ve ilk yapılan şeyi hatırlarsanız Lübnan'da ve Suriye'de Hamas yetkililerine yönelik ya da Filistinli önde gelen şahsiyetlere yönelik suikastler olarak gerçekleşti.
Evet.
Akabinde çağrı cihazları saldırıları gerçekleşti. Ve sonrasında suikast olayları oldu. Hizbullah'ın lideri dahil birçok üst düzey isim öldürüldü.
Yönetici kadrosu aslında komple tasfiye edildi diyebiliriz yani.
Aynen öyle, aynen öyle. Ve akabinde hava bombardımanı yapıldı. Ve bu hava bombardımanları ardından da kara harekatı başlatıldı. Fakat kara harekatı tıpkı Gazze'de olduğu gibi, çünkü Yahudi varlığının öyle cesur askerlerden oluşan bir ordusu yok. Asker sıkıntısı da çekiyor zaten. Özellikle Haredi denilen aşırı fanatik askerden muaf kesimlerin zorla askeriye getirilmesine dair kararlar da bununla alakalıydı. Asker sıkıntısından dolayıydı. Savaşacak adam olmadığı için de. O yüzden hiçbir yerde Yahudi varlığı zaten kara harekatına başarılı olmadı ve olamayacak da.
Lübnan'da da aynı hezimeti yaşadı ve bugünkü ateşkes anlaşmasıyla, şu anda gündemimizde olan ateşkes anlaşmasıyla sonuçlandı. Şimdi peki bütün bu olanlar ne anlama geliyor? Bu peş peşe sıralanan olaylar zinciri ne anlama geliyor? Aslında birinci hedefin Gazze'den dikkatleri çekmek, Gazze'deki hezimetin üzerini örtmek olduğu anlaşılıyor. Yahudi varlığına sahte bir zafer vermek olduğu anlaşılıyor. Çünkü bahsettiğiniz o anlaşma maddelerine bakıldığı zaman Yahudi varlığının mutlak üstünlüğü varmış gibi bir görüntü var.
Evet.
Çünkü sürekli Yahudi varlığının talepleri gündeme geliyor. Dolayısıyla sahte bir zafer verilmiş oldu. Yarın Yahudi yönetimi, Yahudi hükümeti kalkıp bunu bir zafer olarak, ki şu anda da yapıyor zaten, bir zafer olarak sunacak. Anlaşmanın maddelerine bakıldığı zaman ve bu bahsettiğim olaylar zincirinde meydana gelen saldırıların niteliğine bakıldığı zaman, özellikle çağrı cihazları saldırılarında sadece bu çağrı cihazları kimde vardı? Sadece Hizbullah'ın militan kadrosunda vardı. Yani savaşabilecek kadrolarında vardı. Ve onların üzerinde patlatıldı. Kimi öldü, kimi sakat kaldı. Savaşamaz hale getirildi. Yani savaşacak gücü, savaşma kapasitesine sahip olan altyapısı ciddi bir tahribata uğratıldı. Ve o dönemki yaptığımız konuşmalarda bunun İran tarafından Yahudi varlığına hediye edilmiş bir armağan olduğunu söylemiştik zaten.
Evet.
O noktadan sonra kara harekatı, yani Hizbullah'ın savaşçı kadrosunun felç edilmesinden sonra kara harekatına giriştiler ama buna rağmen yine ilerleme gösteremediler.
İlerleme gösteremediler yani.
Ciddi bir direnişle karşılaştılar. Bu çağrı cihazlarının ardından Hizbullah'ın üst düzey liderlerinin hedef alınmasına da bakıldığı zaman Hizbullah'a yönelik bir harekat olduğu, Hizbullah'ın her an 2006 Savaşı'nda olduğu gibi kendisini hezimete uğratabilecek ya da işte göstermelik de olsa kendisine saldırabilecek, ki Hizbullah'ın saldırıları İran'ın saldırılarından çok daha etkiliydi. Attıkları füzelerle ya da gönderdikleri dronlarla çok daha etkiliydi. Hatta kara harekatındaki başarılarıyla anlaşıldı ki böyle bir yapı Yahudi varlığının güvenliği ve istikrarı açısından ciddi bir tehdit teşkil ediyor. Tıpkı Gazze'deki Hamas gibi. Dolayısıyla nasıl ki Yahudi varlığı Amerika'nın ve diğer Batı ülkelerinin desteğiyle Gazze'yi felç etmek istediyse, keza Lübnan'da felç etmek ve oradan bir daha kendisine saldırı gelmesine müsaade etmeyecek şekilde bir adım atmayı tercih etti. Bunun yolu da Hizbullah'ın silahsızlandırılması, askeri kapasitesinin indirilmesi ya da yok edilmesi ve Lübnan'daki Amerika'nın güdümündeki diğer partiler gibi orada siyasi bir aktör olarak varlığını sürdürmesi amaçlanıyor. Ve imzalanan anlaşma maddelerine bakıldığı zaman da bu silahsızlanma meselesinin önemli ölçüde etkili olduğu görülüyor. Birinci nokta bu. Yani artık görünen noktada anlaşılıyor ki Amerika'nın zaman zaman gerek Lübnan'daki nüfuzunu güçlendirmek, gerek bölge ülkelerini tehdit etmek, gerekse Yahudi varlığını gerek kimi zaman uslandırmak amacıyla kullandığı bu araçtan artık vazgeçtiği, bunu siyasi bir yapı haline getirmek istediği anlaşılıyor. Bu birinci nokta. İkincisi, anlaşma maddelerine bakıldığında sizin de soruda ifade ettiğiniz gibi deniliyor ki Hizbullah varlığı Litani Nehri'nin kuzeyine çekilmeli. Şimdi Litani Nehri, daha doğrusu su problemi çok ciddi bir problem o bölgede.
Evet.
Yani Suriye, Lübnan, Ürdün, İsrail, Filistin bu denklem içerisinde su kaynaklarına hakim olmak çok kritik bir faktör. Ve Yahudi varlığı geçmiş yıllarda yaptığı bütün saldırılarda, bütün işgal girişimlerinde ya da ele geçirdiği bütün noktalarda bu su faktörüne dikkat almıştır ve nehirlerin önemli ölçüde kontrolünü aldı. Golan tepelerini ele geçirdiği zaman 67 yılında o zaman da aynı hedefi yürüttü. Şu anda da Litani Nehri'ne göz dikmiş olduğunu görüyoruz. Yani Yahudi varlığı bu ateşkesle, ki Netanyahu açıkça söyledi zaten, biz buradan çekilmemiz, buradaki işgale son vermemiz diye bir durum söz konusu değil. Burada varlığımız sürecek diyor. Sadece yapılan ateşkes anlaşması çatışma olmayacağı anlamına geliyor.
Orası zaten bir kısmı Hizbullah'ın kontrolündeydi değil mi?
Evet, evet.
Sonra Yahudi varlığının saldırılarıyla Hizbullah biraz püskürtülmüş oldu.
Litani Nehri'nin kuzeyine çıkartılmış oldu.
Evet, kuzeyine çıkartılmış oldu.
O güney bölgelerine de güya ileride Lübnan ordusunun yerleştirileceği söyleniyor ki bu Lübnan ordusunun ne olduğu, kimlerden oluştuğu, nasıl bir yapı olduğu belirsiz.
Evet. Hiç adı duyulmadı şu güne kadar yani bir işte Lübnan ordusu şuraya saldırdı ya da şurayı korudu gibi bir şey yok yani.
Lübnan ordusu diye bir şey yok aslında.
Evet.
Çünkü Lübnan kendisi zaten karmaşık bir ülke. Ülke de denilmez de aslında, işte adına ülke demişler. İçerisinde çok farklı, farklı yapılar var. Dürziler var, Maruniler var, Ermeniler var, Sünniler var, Şiilerin birkaç kanadı var. Yani böylesine küçük bir ülkede bu kadar karmaşık, kozmopolit bir yapı var.
Evet.
Bunlardan müteşekkil bir ordu diye bir durum söz konusu değil. Aslında bu bir tür jandarma kuvveti gibi. O yüzden Birleşmiş Milletler Barış Gücü misyonları zaman zaman görev aldı. Türkiye'de bu misyonlarda yer aldı. Kısacası oraya yerleştirilecek bir Lübnan ordusu diye bir kavram yok. Ama bir iç güvenlik teşkilatı ya da belki ileride gündeme gelebilir Birleşmiş Milletler güçlerinin konuşlandırılması gibi. Ya da orayı böyle tampon bir bölge gibi bırakıp Yahudi varlığından Litani Nehri'nden su çekmesinin önünü açacak adımlar atmış olabilir. Üçüncü önemli nokta da ki bana göre bu olayların en kritik, ki birazdan gireceğimiz Suriye meselesinde de kritik önemde olduğunu düşünüyorum. Bilhassa Trump'ın seçilmesinden sonra. Şimdi Trump'ın politikasında İran karşıtlığı diye bir kavram var. Yani İran'ı düşman bellemek, İran'ın bölge ülkelerindeki rolünü kısıtlamak, İran'ın izole etmek, İran'a yaptırım uygulamak, İran'ın nükleer silahlarını geliştirmesine engel olmak, yurt dışındaki para varlıklarını dondurmak gibi bir İran düşmanlığı, bir karşıtlığı oluşturuyor. Oluşturmayı amaçlıyor. Trump'ın önceki dönemde de öyleydi. Ve bunun karşısında İran karşıtı olan ülkelerin hepsini bir araya getirmeyi amaçlıyor. İçerisinde işte bunun İsrail var, Türkiye var, Suudi Arabistan var, Birleşik Arap Emirlikleri var falan filan. Bunların hepsini bir araya getiren bir şey yapmak istiyor. Abraham Anlaşmaları denilen şey de zaten bununla bağlantılıydı. Yani bana öyle geliyor ki şu anda İran'ın önceki yıllarda Amerika'ya verdiği hizmetlerin artık sonuna gelindi. Yani İran'a artık farklı bir rol veriliyor. Özellikle Suriye'deki rolü bitirilecek, Lübnan'daki rolü bitirilecek. Büyük ihtimalle ilerideki süreçte Yemen ve Irak'taki nüfuzu da kısıtlanacak gibi görünüyor. Yani evet, İran'a farklı bir rol verilecek.
Kendi sınırları içerisinde hapsedilecek diyebiliriz aslında.
Belki de İran'ın asıl üstleneceği rol Trump yönetiminin yeni odak noktası olan işte uzak Uzak Asya Pasifik bölgesine doğru Çin'e yönelik hamlelerde, belki Hindistan'a yönelik hamlelerde ya da Afganistan'ın kontrolü altına alınmasında ya da Rusya'ya yönelik politikalarda daha etkin bir hale getirecek. Yani İran'ın yönü Orta Doğu'dan doğuya doğru çevrilecek gibi görünüyor. Yani bu temelden bakılırsa Hizbullah'ın bu şekilde ciddi bir darbe almış olması ve İran'ın oradaki partisi diye ifade ediyoruz ya, evet. İran'ın Lübnan'daki partisi diye. Artık İran'ın partisi olmayacak, Lübnan partisi haline gelecek. İran'la bağlarının önemli ölçüde zayıflatıldığı, çünkü askeri bir destek olmaktan sonra, askeri bir güç olmaktan sonra İran'ın işine yarayacak bir aparat olmayacak. Önemli olan bir askeri yapı ya da paramiliter yapıların olması ki şu anki süreçte anlaşılan o ki Amerika'nın yeni politikasında bu Orta Doğu coğrafyasında özellikle Yahudi varlığını tehdit edebilecek, Amerika'nın kurmak istediği planları engelleyebilecek paramiliter, yasa dışı terör örgütlerinin veya da örgütlerinin bulunmasına müsaade edilmeyecek gibi görünüyor.
Hı hı, anladım hocam. Peki son şununla kapatalım istiyorum. Detaylı açıkladınız, Allah razı olsun. Şimdi bir gördüğüm haberde Lübnan'da Cumhurbaşkanı şu anda yok. Cumhurbaşkanı seçimleri olacak diye bir haber gördüm. Şimdi bu konu hakkında ne dersiniz? Lübnan'da Amerika'nın etkisi ne kadar, genel olarak devlet bazında söylüyorum, bir nüfuz etkisi ne kadar? İki, bu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin bu olayla bir ilgisi var mı? Çünkü anlaşmadan sonra Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılacak şeklinde parlamento başkanının bir sözü var. Anlaşmayı bekliyorum tarzında bir açıklaması olmuş. Bu konuyla bir bağlantısı var mı Cumhurbaşkanı seçiminin sizce?
Bu konuya girmeden önce az önceki konuyla alakalı bir cümleyi daha ifade etmek istiyorum.
Tamam.
O da şu. Dedim ki hani İran karşıtı öne çıkartılıyor.
Evet.
Bu Lübnan Savaşı sona erdikten sonra ve yarın Gazze Savaşı da bitirildikten sonra gündeme gelecek olan şey bugün Yahudi varlığına kınayanlar, bugün Yahudi varlığını eleştirenler, bugün Yahudi varlığını suçlayan kesimlerin, liderlerin hepsinin başta Türkiye olmak üzere hepsinin Yahudi varlığıyla tekrar koşa koşa normalleşmeye gideceğini de bilmemiz gerekiyor. Bunu da önemli olarak not etmek istiyorum. Yani şu anki Yahudi düşmanlığı ya da işte İsrail düşmanlığı, İsrail bebek katili söylemlerinin yarın tersine döneceğini göreceğiz.
7 Ekim öncesine döneceğiz diyebiliriz aslında yani.
Çok uzak değil yani düne kadar Mısır'daki Sisi'ye diktatör katil diyorduk.
Evet.
Şimdi normalleşiyoruz. Suriye'deki Beşar Esed'e katil diyorduk. Şimdi onlarla normalleşiyoruz.
Evet.
Düne kadar bebek katili Apo diyorduk. Ondan normalleşiyoruz. Dolayısıyla Yahudi ile normalleşmek de o kadar şaşırtıcı olmayacak. Bunu da not etmek istedim. Amerika'nın nüfuzuna gelince Lübnan'daki <clears throat> Lübnan dediğim gibi çok parçalı bir yapı var. Ve bunlar geleneksel siyasi yapılar. Yani öteden beri 1930'lu yıllardaki Fransız işgalinden bu yana devam eden Osmanlıların oradan çıkarılması, ve işgalcilerin, sömürgecilerin oraya girmesinden sonra şekillenen bir yapı var. O yapı içerisinde geleneksel olarak, köken olarak, aile olarak İngilizlere bağlılığını sürdüren, Fransızlara bağlılığını sürdüren yapılanmalar var. Gerek Hristiyanlar içerisinde, gerek Dürziler içerisinde, gerek Sünniler, gerekse Şiiler içerisinde farklı yapılanmalar var. Amerika bunların bir kısmını kontrol ediyor. Diğer kısımlarını İngilizler ve Fransızlar kontrol ediyor. Yani Amerika'nın orada mutlak bir hakimiyeti var mı? O kadar emin değilim. Özellikle Hizbullah'ın sahip olduğu askeri güçle çok ciddi bir ağırlığı vardı. Ben mesela Lübnan'a gittiğimde orada Lübnan devlet yetkililerinin haricinde havaalanını kontrol eden Hizbullah militanları vardı. O şekilde Beyrut'ta hem havaalanını hem şehirleri, sokakları polis gücünün, asker gücünün haricinde ayrı bir milis yapılanması olarak kontrol eden bir güç olarak duruyordu. Ve her tarafa korku salabiliyordu. Şimdi Hizbullah'ın silahsızlandırılması ya da işte bu şekilde pasifize edilmesi durumu ortaya çıktığında bu nüfuzun kısmen kırılabileceği ya da zayıflayabileceği düşünülüyor olsa bile oradaki İngiliz ve Fransız ajanlarının Amerika'nın baskın nüfuzu karşısında çok fazla Amerika'ya karşı durabileceklerini ki şunu da hatırlamamız lazım. Şu anda Lübnan iflas etmiş bir ülke. Ekonomik olarak çökmüş bir ülke.
Evet.
Bankaları insanlara para vermeyen bir ülke, maaş ödemeyen bir ülkeden bahsediyoruz. Tamamen iflas etmiş bir ülke. Böyle bir durumdayken Amerika'ya bu kadar muhtaçken hiçbir Amerikan partisi olmasa bile, hiçbir Amerikan ajanı olmasa bile orada ciddi bir nüfus kontrol sağlayacağı biliniyor. Cumhurbaşkanlığı meselesine gelince yine aynı bu karmaşık yapıdan dolayı 1989 herhalde ya da 88 hatırlamıyorum. Herhalde 89 olsa gerek. Taif Anlaşması denilen bir anlaşma var. Bu anlaşmaya göre Lübnan'daki bu bileşenlerin her birine bir makam verilmiş. Irak'ta da benzer bir yapı var. Amerika'nın orada da kurduğu yapı var. Buna göre Cumhurbaşkanı daima Maruni olur. Başbakan daima Sünni olur. Meclis Başkanı daima Şii olur. Kural budur. Seçimlerin sonuçlarının hiçbir önemi yoktur. Seçimlerin sonuçları en fazla parlamentodaki milletvekili sayılarını değiştirebilir. Bu da belki kurulacak hükümetin koalisyonun yapısını değiştirebilir. Bu karmaşıktan dolayı zaten ciddi bir siyasi kriz yaşıyor. Ekonomik krizden önce siyasi kriz var. Evet. O yüzden diyorum ki işte Lübnan'a ülke demekle yani abesle iştigal.
Evet, aslında nüfus sayımı olmadığı sürece hiçbir önemi yok ne seçildi seçim olması.
Evet. Evet. Orada böyle bir yapı kurulmuş ve o zamandan beri daha doğrusu Suriye'den koparılmış bir yapıydı Fransızlar tarafından. O zamandan beri böylesine karmaşık bir yapı olarak varlığını sürdürüyor. Yani yapılacak seçimlerin çok ehemmiyeti olduğunu düşünmüyorum. Bu tahsis edilmiş makamlar var olduğu sürece.